Kişisel YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda iPhone 13 ile beraber hayatımıza giren sinematik modu herhangi bir iPhone'la beraber nasıl kullanabiliriz? Buna yakından bakıyoruz. Detaylara geçmeden önce bu videoyu beğenerek ve abone olarak bana destek sağlayabilirsiniz. Abone olmak bedava, şimdiden söyleyelim. Şimdi bu video fikri benim nereden aklıma geldi? Pek kullanışlı mı bundan bahsetmek istiyorum. Şöyle, geçen Instagram'da TikTok'ta gezerken bir influencer arkadaşın paylaştığını gördüm. Maalesef Reels'i kaybettiğim için kendisini bulamadım. Eğer bulabilseydim açıklamalar kısmına kaynak olarak da kendisini eklemek istiyordum. Ben oradan gördüm. Daha sonra biraz araştırmaya başladım. Şimdi şöyle, iPhone 13 serisiyle beraber sinematik mod Apple tarafından duyuruldu. 1080p 30 fps video kaydı ile beraber sinematik modu kullanabiliyorsunuz. Gerçekten güzel çalışıyor iPhone 13 serisiyle beraber bütün seri modellerinde bunu kullanabiliyorsunuz. Ancak diğer iPhone modellerine geldiğiniz zaman mesela işte iPhone 12, iPhone 11, işte iPhone X, o serilerde bunları göremiyorsunuz. Ama buna benzer bir şey kullanabilir misiniz? Evet, kullanabilirsiniz. Nasıl yapılırın öncesinde benim çekmiş olduğum videolara bir yakından bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkmış iPhone 11 ile beraber.
Jungle of love.
Şimdi bu dediğim şeyi hangi cihazlara beraber yapabiliyoruz? Biraz ona değinmek istiyorum. Şöyle, derinlik kamerasına sahip olan ya da portre modunda fotoğraf çekebilen iPhone modelleriyle beraber bunu yapabilirsiniz. Mesela bunu iPhone 7 ile yapamazsınız ama iPhone 7 Plus'ta yapabilirsiniz. iPhone 8'de yapamazsınız ama iPhone 8 Plus'la beraber bunu yapabilirsiniz. Hani anladınız dediğimi. Bazı cihazlarda evet derinlik kamerası olmuyor ama portre modunda fotoğraf çekebiliyor. Onlarla beraber bunu yapabiliyorsunuz. Peki ilk adımımız ne olacak? Cep telefonunuz üzerinden ekran kaydını başlıyorsunuz. Daha sonra kamera içerisine tıklıyorsunuz. Kamerayı tıkladıktan sonra da portre moduna giriş yapmanız gerekiyor. Portre modunda bildiğiniz üzere çektiğiniz fotoğrafın arka tarafı blur hale geliyor ve bu şekilde portre modu fotoğraf ortaya çıkabiliyor. Bundan sonraki adımda ise şöyle yapacaksınız. Normal bir video çekiyormuşçasına cep telefonunuzu nesnin etrafında böyle dolaştırmanız gerekiyor. Oradan altta yer alan diyafram seçenekleriyle beraber arka taraftaki blurluğu kendi ihtiyacınıza göre ayarlayabilmeniz mümkün. Ben genel olarak bu yöntemin yatay olarak yapılmasını mantıklı buluyorum. Daha sonra ne yapacağız? Burada dediğimiz gibi istediğiniz nesneyi böyle yatay ya da dikey olacak şekilde Video çekermiş gibi kayıt etmeye devam ediyorsunuz. Daha sonra ekran kaydını durduruyorsunuz. Galeriye girip oradan kamera arayüzünde yer alan detayları kırpıp ortaya ana videoyu çıkartıyorsunuz. Ne kadar işlevli olduğuna birazdan çekmiş olduğum videolar üzerinden bakacağız. Ve işlem bu kadar. Kırptıktan sonra ana videonuz ortaya çıkacak. İsterseniz bundan sonra bu videoyu da istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Peki bu ne kadar kullanışlı, isterseniz beraber örnekler üzerinden ilerleyelim. Şu an ekranda bir video kaydını görüyorsunuz. Mikrofonun etrafında dolanıyorum. Bakın uzaklaşın diye bu uyarı verdi. Kendimi yukarı doğru çektim ve daha sonra arka tarafta blurlaşma başladı. Çok sağlıklı çalışmış mı? Yani evet, belli bir nebze çalışmış. Aydınlatma seçeneklerine göre de bu durum değişiklik gösterebilir ama şu an baktığınız zaman arka taraf evet gayet yeterince blur, yani bulanıklaştırılmış. Dediğimiz gibi diyafram ayarlarını kendiniz yapmanız gerekiyor. Bir sonraki örneğime geçmek istiyorum. Burada mesela ne var? Bir tane elimde Harry Potter şeyi görüyorsunuz. Kamera benden uzaklaşmamı istiyor. Bakın altta da görebildiğiniz üzere arayüz seçenekleri karşımıza çıktı. Buradan gelip düzenle diyorsunuz. Daha sonra bu alt kısmı yukarı doğru çekip bakın doğal ışıktan kurtardım. Daha sonra geldim. Bunu da geldim buraya ayarladım ve bitti dediğim an bu videoda artık kullanılmaya hazır. Mesela şu an ekran kaydını almışım. Evet. Yukarıdaki uzaklaşın yazısı işte bazı durumlarda ortaya çıkabiliyor. Onun dışında bakın arka tarafı zaten şu an gayet kolay bir şekilde blurlayabildi. Diyafram aralığını sizler yine isteğinize göre belirleyebilirsiniz. Bu açıda çekmiş olduğum videoya göre gayet güzel bir sonucun ortaya çıktığını söyleyebilirim. Evet, sinematik mod kadar profesyonel gözükmese de gayet ideal görünüyor. Şu anda benim yatay çekmiş olduğum bir örneğe bakıyoruz. Bakın yatay çektiğiniz zaman daha mantıklı bir video kaydı ortaya çıkıyor. Tabi her zaman arka tarafı kolay bir şekilde blurlayamadığımı gördünüz. Daha sonra diğer örneğimize geçiyoruz. Mesela ben bunu direkt olarak kayıt almışım, yatay bir şekilde yapmışım. Mikrofonun çevresi çok kolay bir şekilde blurlanabilmiş. Evet, 1080 30 FPS'ten belki daha düşük bir çözünürlüğe sahip olabilir ama günün sonunda baktığınız zaman kullanılabiliyor mu? Evet, kullanılabiliyor. Geçelim bir sonrakine. Mesela evet, geldik benim en mantıklı bulduğum kısımlara, dışarıda yapılan çekimlere bakın. Burada bir bahçemizdeki çiçekleri çekiyorum. Gayet güzel çekiyor. Işıkla beraber güzel çalıştığını söyleyebilirim. Ve oldukça profesyonel görünüyor. Buradan alttan ben diyafram seçeneklerini yine kendi isteğime göre ayarlıyorum. Bir sonraki örneğimize geçiyoruz. Mesela bu sıkıntılı bir örnek. Bakın bir dal yaprağını almak istedim. Ama burada sürekli olarak odak arka tarafla yaprak arasında geçiş yapmaya çalıştı. Bundan dolayı da bazen odağın kaçtığını görebiliyorsunuz. Bu pek sağlıklı bir örnek olmadı. Bir sonrakine geçelim. Mesela kozalak. Evet, kozalak en mantıklı çalışanlardan bir tanesi oldu. Bakın arka taraf kolay bir şekilde blurlaşıldı ve tam olarak biz burada kozalağa odaklanabiliyoruz.
Bir sonraki örneğimize gelelim. Mesela burada da bir yaprağı göreceksiniz. Yine arka tarafı blurlaşmış. Öndeki nesneleri daha kolay şekilde görebiliyoruz. Şimdi isterseniz beraber genel bir değerlendirme yapalım. Bu özelliği kullanmak ne kadar mantıklı? Şimdi şöyle, günü kurtarmak adına yapılabilir mi? Bence yapılabilir. Dikey çekimlerle beraber de güzel videolar ortaya çıkabiliyor ki gün ışığında, yani mesela dışarı çekmiş olduğum çiçekli video gerçekten güzel görünüyor ama yan çekmeye başladığınız zaman açı biraz daha genişlediği için daha güzel sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Ben genel olarak çekimlerimi yine yatay modda yapmaya devam edeceğim, eğer bu şekilde video çekmeyi düşünürsem. Genel olarak olumlu konuştum ama olumsuz noktalar var mı? Evet var. Mesela nedir? Sürekli olarak uzaklaşın uyarısı almanız. Bir ürünü yakından olacak şekilde bu blurlu çekmek istediğiniz zaman sürekli olacak şekilde uzaklaşın uyarısını alacaksınız. iPhone 13 ile beraber gelen sinematik modda daha kolay çekimler yapabiliyorsunuz yakına girdiğiniz zaman da, ama işte bu ayarlarla beraber yapmasınız zaman sizlere uzaklaşın uyarısını veriyor ki videoyu kırptığınız zaman o uzaklaşın uyarısı orada çıkmaya devam ediyor. Yani biraz daha kırparsanız bu sefer yine görüntü küçülmeye başlayacak. Yani benim görüşüm kısacası şu olacak. Çekilebilir mi? Evet, çekilebilir. Günün sonunda sana arka tarafı blur olacak şekilde bir videoyu ortaya çıkarmış olacak. Sizler bu yöntem hakkında neler düşünüyorsunuz? Kendi kullandığınız iPhone'la beraber bu yöntemi deneyecek misiniz? Lütfen yorumlar kısmında benimle görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilir ve YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmak bedava. Yavaştan videomuzu kapatalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Jungle of love.